Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Keskin'imizin yerli ailelerinden Kel Ali lakabıyla maruf bilinen, hatta bütün Türkiye kamuoyuna mal olmuş ortalık Kel Ali'nin bağına dönmüş deyiminin sahibi olan rahmetli Ali Demirbağ Bey'in oğlu Hasan Demirbağ'la birlikteyiz. Hasan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz.
Alparslan Bey, Teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugünkü buradaki bulunmamızdan ve sohbet anına başlamamızdan dolayı sizin çalışmalarınızı da yakından izlediğimiz için bugün bize bu fırsatı vermenizden dolayı teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi Hasan Beylerin ve Demirbağ ailesinin diğer bir özelliği ise, evet kesin yerlerinden dedik ama asıl kök